Saadet Partisi Trabzon'da yeni yeriyle ilgili tartışma konusu olan yeni şehirler arası otobüs terminali ile ilgili harekete geçti. Terminalin yapılacağı alanda basın açıklaması yapan İl Başkanı Kurt, köşeye çekilmeyeceklerini, siyasi partiler ve STK'ları ziyaret edeceklerini ifade etti.
Yeni bir terminal binası yapma kararı aldı ve ihalesini yaptı. Bunun üzerine konunun uzmanları Değirmendere'nin bir taşkın alanı olduğunu, daha önce de çeşitli afetlere maruz kaldığını bilimsel verilerle ortaya koydu ve bu yatırımın başka bir alanda planlanması gerektiğini dile getirdi.
Saadet Partisi Trabzon İl Başkanı Cevat Kurt, Trabzon'da yeni şehirler arası otobüs terminalinin yapılacağı alanda basın toplantısı yaptı.
90'lı andaki resmi ve fotoğrafı. Ben Deniz
Yönetim kurulu üyelerinin katıldığı basın açıklamasında konuşan Kurt, alanın sel riskine dikkat çekti.
Terminalin dere yatağına yapılması kararı alındıktan sonra Rize, Trabzon, Artvin, Kastamonu, Sinop ve Bartın illerimizde can ve mal kaybıyla sonuçlar ağır afetler yaşandı. 1990'da hepimizin hafızalarında acı izler bırakan o büyük sel afeti nerede yaşandı? İşte bugün burada bulunduğumuz bölgede yaşandı.
Saadet Partili Kurt, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'nun geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalarına da değindi.
Geçtiğimiz günlerde yaptığı basın toplantısında terminal binasının söz konusu alanda yapılacağını tekrarladı. Ve gördüğünüz üzere yıkımlar da başlamış oldu. Bilim insanlarının iklim değişikliğiyle ilgili yaptığı uyarılar maalesef gerçekleşmeye ve acı sonuçlar vermeye başladı.
Başkan Zorluoğlu'nun terminali Değirmendere Vadisi'ne yapma kararının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleriyle çeliştiğini iddia eden Kurt, Cumhurbaşkanı'nın dere yataklarına yapılaşmaya izin vermeyeceği yönünde bir açıklaması oldu.
İklim değişikliğinin Karadeniz bölgesini daha da ağır bir şekilde etkileyeceği, yağışların artacağı, bu durumlarda da sel ve heyelan riskinin artacağı ifade edildi.
Sayın Belediye Başkanı'nın bu tutumu Cumhurbaşkanı açıklamalarıyla da çelişmektedir dedi.
Nitekim bu yıl içinde Karadeniz bölgesinde yaşanan afetler bunu net olarak ortaya koymuştur. Trabzon'da bu manada riskli bölgelerin başında Değirmendere Vadisi gelmektedir. Bilim insanlarının yaptığı onca uyarılara rağmen Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin bu alanda terminal binası yapmaktaki ısrarcı olmasını anlamak mümkün değildir. Yaşanan sel ve heyelan ve afetler sonrası Sayın Cumhurbaşkanımızın dere yataklarına yapılaşmaya izin verilmeyeceği yönündeki birçok açıklaması ve talimatları oldu. Sayın Belediye Başkanı'nın bu tutumu Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla çelişmektedir.